Herkese merhaba. Bu videoda Multiverse of Madness posterinde görünen şu küçük ve önemli detay hakkında konuşacağız. Filmin vizyona girmesine az bir süre kaldı biliyorsunuz. Yayınlanan fragmanları ve televizyon reklamlarını ne kadar incelersem o kadar fazla ayrıntıya ulaşıyorum. Aynı şekilde filmin posterinde de öyle. Ama o kadar karışık bir görsel ki ilk başta sadece belirli şeyleri ayıklayabiliyorsunuz. Mesela Deadpool ve Kaptan Carter'ın kalkanı gibi. Geçtiğimiz günlerde bu posterin biraz daha kaliteli bir hali yayınlandı ve onunla birlikte neredeyse artık birçok ayrıntı da gün yüzüne çıkmış oldu. Buradaki isimlerin birçoğu tanıdığımız kişiler ya da o kişilerin değişik açılardan çekilmiş fotoğrafları. Ama eğer dikkatli bakarsanız burada farklı ve daha önce karşılaşmadığımız bir varlığın daha bulunduğunu görebilirsiniz. Chthon ismiyle bilinen bu varlığa benzer bazı iblisvari figürleri aslında WandaVision dizisinde Agatha'nın bodrum katında görmüştük. Şimdi bu kişiyi açıklayabilmek için çizgi romanlarda birazcık geriye gitmemiz gerekecek. İlk kez 1975 yılında Marvel Chillers çizgi roman serisinin birinci sayısında görünen karakterimiz Bill Mantlo, Marv Wolfman ve Young Montano tarafından yaratılmış. Chthon çizgi romanlarda Darkhold kitabının yazarı ve Wanda Maximoff'u cadı güçleriyle lanetleyen kişi olarak bilinir. Fragmanlarda ve WandaVision'da görünen cadılıkla ilgili tüm sahneler Darkhold kitabı ile bağlantılı ve tabii ki Darkhold Wanda'nın hikayesinin anlatılabilmesi için çok çok önemli bir kitap. Ayrıca Chthon'un bu posterde yer alması da elbette bir tesadüf değil. Bu kitabın bazı sayfalarını WandaVision'ın son bölümünde görmüştük ve yayınlanan televizyon reklamlarına, fragmanlara biraz daha dikkatle bakarsanız benzer motiflerin bulunduğunu göreceksiniz. Mesela America Chavez'in göründüğü şu sahnede arka planda oldukça eski işlemelere sahip büyük bir yapı görünüyor. İkisinde de kocaman bir halka, dalgalı küçük motifler ve alt kısımlarda halkalar içerisinde üçgenler var. Chavez'in üzerinde durduğu taşın üstünde ise yine Agatha'nın bodrumundaki hayvan kafasına benzer boynuzlu bir hayvan işlemesi var. Bu hayvan işlemesi önemli çünkü hem satanik sembollere benzer hem de bu boynuzlu varlık Darkhold kitabının kapağında bulunan iki hayvanı simgeliyor. Tesadüf olduğunu hiç zannetmiyorum çünkü aynı şekilde Chthon'un da iki tane kocaman boynuzu var. Kendisinin origin hikayesinden bahsetmem gerekirse milyarlarca yıl öncesine gitmem gerekecek. Hatırlar mısınız bilmiyorum, America Chavez'in hikayesini anlattığım videoda sizlere biraz Elder Gods yani kadim tanrılardan bahsetmiştim. Milyarlarca yıl önce yaşayan Demiurge, dünyayı kendi yaşam özünün parçaları ile tohumlayan ve kadim tanrıların doğmasına sebep olan dünya biyosferinin bir yaşam gücüydü. Demiurge bu genç gezegeni kendi özüyle tohumladı ve böylelikle kadim tanrılar olarak bilinen yeni bir ırk ortaya çıktı. Bu ırkın en önde gelen isimleri ise Chthon, Oshtur, Gaea ve Set oldu. Yaşlı tanrılar tüm gezegende çoğaldı ve 1 milyon yıl boyunca dünyayı yönetti. Tanrıların her birinin farklı görevleri vardı ve Chthon ise zamanını evrenin mistik güçlerini incelemekte geçirirdi. Ve bunun sonucunda dünyanın ilk kara büyücüsü oldu. Huzurla yaşamlarına devam eden tanrılar bir süre geçtikten sonra yozlaşmaya başladılar.
Ve yavaş yavaş iblislere dönüştüler. Birbirleriyle savaştılar, güç ve nüfuz için mücadele ettiler. Aralarında yozlaşmaya uğramayan Gaea ise dünya üzerinde oluşan yaşam için, yani insanlık için endişelenmeye başladı. Buna bir son vermek istedi ve Demiurge'ün yanına gitti. İkisinin yeni tanrıların ilk ırkı olarak bilinen Atum isminde bir çocukları oldu ve bu çocuğun görevi iblisleri yok etmekti. Zaman geçtikçe Atum dünyanın çevresini dolaşarak iblislerin enerjilerini emmeye başladı. Sonuç olarak görünüşünde büyük bir değişikliğe uğradı ve Tanrı Yiyen Atum ismini aldı. Bu sırada Chthon ise kardeşinin çocuğu Tanrı Yiyen Atum'dan kaçmayı başardı. Kardeşi Set'le birlikte titreşen medeniyet, diğer medeniyet ya da Clay adı verilen dünyaya oldukça yakın olan üst üste paralel düzlem şeklinde bulunan yeni gerçeklikler yarattı. Chthon dünyadan ayrılmadan önce Doğu Avrupa'nın Transia bölgesinde Wundagore ismiyle bilinen dağın içerisinde bulunan mağaralarda Kara Büyü kitabı Darkhold'u yazdı. Bu arada Wundagore Dağı'nın antik isminin Wundagore olduğu da söyleniyor. Chthon bu kitabı kendi bulunduğu yerden geri dönmesi durumunda dünya ile yeni evi arasında fiziksel bir bağlantı olarak hizmet etmek için geride bırakmış. Kendisini şimdiye kadar fiziksel olarak görmedik belki ama WandaVision'ın 7. bölümünde Agatha Wanda'nın çocukluğuna indikten sonra şöyle bir şey söylemişti.
Did you stop that bomb?
What?
You used a probability hex.
It just never went off. It was defective. We didn't know that. We were trapped.
For how long?
2 days.
Wanda'nın güçleri sonradan kazanılmamıştı çünkü çocukken Wanda evlerine düşen bombayı durdurmayı başarmıştı. O sırada güçlerinin doğuştan gelip gelmediği de bilinmiyordu ama Wanda daha çok küçükken birisi tarafından lanetlenmişti. İşte Wanda'ya bu laneti yapan kişi Chthon'un ta kendisiydi. Ayrıca WandaVision'ın ikinci bölümünde bu olaylarla ilgili güzel bir detay daha var. Şurada görünen Bova ismi, kaos büyüsünün merkezi olan Wundagore'da yaşayan ve süper zekaya sahip olan bir ineğe ait. Ayrıca Bova'nın ikizler Pietro ve Wanda'yı doğurttuğu da iddia ediliyor. Hamile Magda Lehnsherr kocasından kaçtıktan sonra bu kaleye geliyor ve burada Bova'nın yardımıyla çocuklarını dünyaya getiriyor. Kaçtığı kocası tabii ki Magneto ve çocuklar doğduktan sonra Magda gizlice bu kaleden kaçıyor. Sonrasında Bova bu ikiz kardeşleri kendi çocukları ölü doğan Çingene Maximoff çiftine veriyor. Bence bu olay sinematik evrene de taşınabilir çünkü gerçekten ortam şu an çok müsait. Multiverse of Madness'ta Patrick Stewart'ın görünmesi demek X-Men evreni demek. Fragmanlarda ve reklamlarda Strange'in bir dağın tepesinde durduğunu da görmüştük. Ben buranın Wundagore Dağı olduğunu tahmin ediyorum şahsen. Chthon'un ufak da olsa dahil olduğu olayları hesaba katarsak bu konulara girişeceğimizi düşünüyorum. Wanda'nın WandaVision'da görünen ebeveynleri de bence bu origin hikayeyle çok güzel uyum sağlıyor. Çocukken onları bir yerden evlat edinmiş olabilirler ve eğer X-Men evreninden Magneto'yu getirme gibi bir planları varsa bu olay hikayenin içerisine çok güzel bir şekilde yedirilebilir. Wanda'nın Magneto'nun çocuğu olmasıyla birlikte gelen mutant genleri üzerine Chthon tarafından lanetlenmiş olması ve üzerine bir süre Hydra tarafından denek olarak kullanılmış olması gücünün ne denli büyük ve yıkıcı olabileceğinin sadece küçük bir fragmanı gibi.
Chthon ise Darkhold'un içine gizlemiş olduğu büyüler kullanıldıkça veya açığa çıktıkça dünyaya dönmeye çalışabilir. Bu da kesinlikle çok büyük bir tehlike demek. Hem Wanda için hem de dünyanın geri kalanı için. Agatha'nın da çok yaşlı birisi ve kara büyü kullanan birisi olarak bu konuda çok fazla bilgisinin olabileceğini düşünüyorum. Şimdi olmasa bile ilerleyen zamanlarda işimize yarayacak bilgiler sunabilir. Evet, bu videoda Chthon, Wundagore Dağı, Wanda ve Pietro ikizlerin dünyaya gelme hikayesi ve her birinin birbiriyle olan bağlantısından bahsetmeye çalıştım. Uzun zamandır araştırma yapmak istediğim ama karışık olduğunu düşündüğüm bir mevzuydu. Ama konu konuyu açtığı için kendi kafamdaki birçok soruya da cevap bulduğumu söyleyebilirim. Çünkü Chthon gerçekten Scarlet Witch'in hikayesinde çok önemli bir isim. Peki siz kendisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Chthon'un karşımıza çıkma ihtimali olabilir mi? Yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı ve daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.